Mesajı aynen şöyle. Verin ekranı. Ver.
Selamünaleyküm abi.
Ver plazmaya.
Yarın dediğim çocuğun üstüne 1 milyar yatırın. Çocuk parayı çektiği an 2 saat sonra da Dilek'i istediğiniz yere bırakacağım.
Eğer bu 1 milyar 1 trilyon anlamına gelmiyorsa ki zaten karşımızda kardeşi kaybolanların 1 trilyonu herhalde 300 yıl yaşasalar bir arada görme şansları yok. Ekonomik durumlarını biliyoruz biz. Yok bugünkü parayla 1 milyar istiyorlarsa yani 1000 lira. Ve terbiyesiz adam. Gel ben sana 1000 lirayı vereyim. Ekrandan izledin. Bu aileyi çarparım diyorsun. Yok eğer gerçekten kız senin elindeyse vay senin haline. Emniyet dört koldan seni arıyor biliyor musun? Yakalarlarsa da Tarkan diyor ya. Ben de seni görmeye geleceğim zaten. Bu mesajı atan kişiyi görmeye geleceğim. Al başa şunu. İnsanların gururuyla, üzüntüsüyle bu kadar alay edilmez. Özürlü bir kız kayıp, kaçırıldı, alıkonuyor ya da başka bir şey. Ama böyle bir namussuzluk olamaz. Bu kadarı olamaz diyorum ben. Ver şu mesajı.